Emirhan Bey de.
Ona karşı hala bir şey hissediyor musun?
Leyla.
Akıl unutsa da kalp unutmazmış gerçekten. Seni yılan. Onu sana yar eder miyim? Emirhan benim.
Dizinin son bölümünde ortaya çıkan büyük gerçek, tüm dengeleri alt üst ediyor. Emirhan, Defne'nin aslında kayıp karısı Azra olduğunu öğrendi. Bu şok edici gelişme hem Emirhan'ı hem de Azra'yı derinden sarsacak. Azra, Emirhan'ın her şeyi öğrendiğini fark ettiğinde dünyası başına yıkılacak. Çünkü o Emirhan'ın kendisinden nefret edeceğini düşünüyor. Bu korku, Azra'yı bir kez daha kaçmaya itebilir. Ancak yakında Azra ile Emirhan arasında büyük bir yüzleşme yaşanacak. Azra tüm yaptıklarını sadece kızı Leyla'yı geri alabilmek için yaptığını itiraf edecek. Emirhan duyduklarına inanamayacak. Bir yandan ihanete uğramış hissedecek, diğer yandan kalbinin derinliklerinde karısına kavuşmanın mutluluğunu yaşayacak. Artık Emirhan, Azra'nın gitmesine izin vermeyecek. Öte yandan Hanzade Hanım'ın büyük oyunu da gün yüzüne çıkıyor. Emirhan, annesinin sahte boşanma planını öğrendi ve onu asla affetmeyecek. Hanzade Hanım'ın gerçek yüzü tüm ailenin önünde ortaya çıkarken evde büyük bir fırtına kopacak. Peki ya Doktor Barış? Kalbi paramparça. Azra'nın yalanları onu derinden yaralasa da onu yalnız bırakmayacak. Barış, Azra'yı Kara Aslan ailesinin tehlikelerinden korumaya çalışırken Emirhan'la aralarındaki düşmanlık daha da büyüyecek. Ama herkesin aklındaki en büyük soru şu: Bodrum katının sırrı ne? Azra geri döndüğüne göre Emirhan artık bu sırrı saklayamayacak. Bu gizem ya Azra'nın geçmişiyle ya da Kara Aslan ailesinin karanlık bir günahıyla bağlantılı. Leyla, Defne'nin aslında öz annesi Azra olduğunu öğrenecek. Bu anne kız kavuşması dizinin en duygusal sahnesi olacak. Aynadaki Yabancı'nın yeni bölümünde hem gözyaşı hem heyecan bir arada.